Belçikalı futbolcu Thomas'ın kariyeriyle ilgili ilk söylediğim, bu oyuncuyla ilgili ya daha doğrusu yaptığım ilk yorumda oyuncu için kariyeri, kalitesi ile alakalı hiçbir itirazım olamaz demiştim. Çünkü yani Paris Saint-Germain'de, Borussia Dortmund'da, Kulüp Brugge'de forma giymiş Belçika milli takım oyuncusuna kötü bir oyuncu demek futboldan anlamamak demektir. Benim o nedenle kariyerini hiçbir zaman tartışmam. Oyuncu şu anda 2 maçta 2 asist yaptı. 10 günde 2 maç oynadı, 2 asist yaptı. Trabzonspor'a katkısı üst düzeyde görüyorum. Ve bu futbolcu şunu da bize ispat etti. Daha önceki videolarımızda hatırlarsanız Trabzonspor kanatlarını çok fazla kullanamıyor ama bunun asli sebebi kanatlarda oynayan Trezeguet ve Visca'nın formsuzlukları kadar belki de onlardan daha çok arkadaki beklerin oyuna katılmayışı, hücuma destek veremeyişi ve yetersiz oluşlarıdır demiştim. Bunu bize Thomas en iyi şekilde gösteriyor. Yani bir bek hücumda ne kadar etkili olabilir, takıma ne kadar faydası olabilir? Bunu görüyoruz, yaşıyoruz ve Trabzonspor şu anda kanatlarda daha güvenilir, kendinden daha emin bir pozisyonda. Burada Thomas'ın katkısı büyük. Fakat ben Thomas türü transferlere karşıyım. Oyuncunun kendisine değil, bakın bunu ayırt edemiyor bazı insanlar. Thomas çok yararlı bir oyuncu. Ama bu tür riskli transferlere karşıyım ben. Niye? Çünkü adam son 3 sezonda 12 ile 16 maç arasında hemen her sezon sakatlığa bağlı olarak futbol oynayamamış. Ben Trabzonspor'daki yapılacak transferlerde en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesinin, yani bir oyuncu kalitesi ise 2 numarada kesinlikle bu oyuncunun devamlılığına bakılması lazım. Oynadıkları ligde, oynadıkları takımlarda ne kadar devamlılığı var? Bir sezonda ne kadar muhtemelen oynuyor, ne kadar sakatlığa bağlı olarak yapıyor ya da ne kadar disiplinsizliğe bağlı olarak kadro dışı veya yedekte oturtuluyor. Bunların hepsinin gözden iyi geçirilmesi lazım. Bir oyuncu futbol cambaz olabilir. Ama o oyuncu eğer 10 maç, 15 maç, 17 maç, 18 maç sakatlığa bağlı ya da disiplin sorununa bağlı olarak oynatılmıyorsa, ondan yararlanılamıyorsa bir sezonda bu tür riskli transferlere ben karşıyım. Ben Thomas'ın da ilk alınacağı zaman bu anlayıştaki transferlere karşıyım. Çünkü niye? Trabzonspor borç batağında ve Trabzonspor iflası yaşıyor şu anda. Trabzonspor birilerinin itelemesiyle, gayretiyle günlük paralar bularak kendini idame ettirmeye çalışırken ve bu kadar futbolcu çöplüğüne dönmüşken Bu tür kumar gibi acaba tamam kalitesi iyi alalım ama yarın bize ne kadar oynayacak ne kadar oynamayacak diye şüpheye düştüğü ve her sezon 10-15 maç 20 maç sakatlıktan dolayı yatan oyuncu türlerine gitmemesi lazım. Ben buna karşıyım. Yoksa Thomas'ın oyuncu kalitesiyle ilgili hiçbir sorunum yok. Ve eğer sakatlanmadığı müddetçe de Trabzonspor'un sağ beke ihtiyacı yok.